Merhaba arkadaşlar. Uzak Şehir on sekizinci bölümde neler olacak? Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte on sekizinci bölümde neler olacağı ile ilgili analizlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Uzak Şehir'de Alya boşanma noktasında kararlı. Cihan'ın kendisiyle evliyken Mine ile beraber olmasına tepki olarak boşanmak istiyor. Cihan ise hem abisinin vasiyeti gereği hem de Alya'ya beslediği ama itiraf edemediği duygulardan dolayı boşanmak istemiyor. Cihan geçen haftaki videomuzda paylaştığımız gibi Mine'den artık ayrıldı. Ama Mine Cihan'ın peşini bırakmayacak. Alya ile Cihan'ın boşanması için elinden geleni yapacak. Doktor Uğur da Alya'dan hoşlanıyor ve o da Alya'nın Cihan ile ayrılmasını istiyor. Alya henüz Bora'nın aslında Ecmel'in oğlu olduğu gerçeğini öğrenmedi. Uğur vasıtasıyla bunu öğrendikten sonra oğlunu korumak adına boşanma işinden vazgeçebilir veya boşanıp kaçmak isteyebilir. Her ne olursa olsun ben Cihan ile Alya'nın boşanmayacaklarını düşünüyorum. Zerrin Demir'e Kaya ile beraber olduğunu söyledi. Ancak Demir yine de Zerrin ile evlenmek istiyor. Demir'in amacı Alboralardan, özellikle Cihan'dan intikam almak. Kaya'nın sevdiğini kendisine eş yaptığında yıllar önce Cihan'ın yaptığına karşılık olarak kısasını yapmış olduğunu düşünüyor. Zerrin ile Demir evlenseler dahi aralarında bir karı koca ilişkisi olmayacağını düşünüyorum. Şahin cezaevinden çıktıktan sonra Kaya ile Zerrin yine bir yolunu bulup bir araya geleceklerdir. Sizler ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.